Bana bak. Seni bir daha Muhammed'i görmemen için senin gözlerine mil çekeceğim. Allah birdir dememen için senin ağzına kum dolduracağım.
Dur!
Ebu Bekir.
Ümeyye, bu kölen Bilal için ne istiyorsun?
Bu benim kölem. Sana satılık malım yok.
Bir kese altın. İki kese.
Sana satılık malım yok dedi. Niye çekip gitmiyorsun buradan?
Ebu Süfyan senin dilin fazla uzamış. Geçenlerde de Hazreti Muhammed için olur olmaz laflar ettiğini söylediler. Seninle daha sonra görüşeceğiz.
Bu sadık köleyi yolundan sen çıkardın.
Üç kese altın Ümeyye.
Aklı başına gelene kadar bu işkence devam edecek.
Dört kese altın Ümeyye.
Baba, dört kese diyor baba. Dört kese.
Tamam. Anlaştık. Al götür.
Yavaş.
Ama işine yarayacağını pek zannetmiyorum. Baksana. <laughs>
İyileşeceksin Bilal, merak etme.
Gebermek üzere.
Bize götür. Gel. Yavaş. Yavaş.